Merhaba sevgili arkadaşlar, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ankara Yayınları birinci Fasikül serisi Bölüm Değerlendirme Testi bir ile dersimize devam edelim. Sevgili arkadaşlar, ilk sorumuzda videomuza başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, hazırsak ilk sorumuza, videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuza videomuza başlayalım. Birinci sorumuzda kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı ve her birinin alanı yirmi dört santimetre kare olan eş dikdörtgen şekilde, şeklinde kartonlar kenarları boyunca çakıştırılarak aşağıdaki şekil elde edilmiştir. Buna göre bu dikdörtgenlerin birinin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir diyor. Şimdi gençler alanı yirmi dört ise yirmi dördü çarpanlara ayırdığım zaman bir kere yirmi dört, iki kere on iki, üç kere sekiz, dört kere altı olabilir diyoruz. Şimdi gençler dikkat edersek iki tane kısa kenarın toplamı uzun kenardan fazla olacak. O halde mesela ben üçe sekiz verseydim, bakın üç, üç dersem üç, üç daha altı yapar. Burası sekizdir gençler. Evet, altı sekizden kısa, e, büyük değil gençler, küçük olması gerekiyordu. O halde üç ve sekizi kullanamayız. Buraya dört dersem, buraya dört dersem, bakın buraya altı dersem dört, dört daha sekiz yaptı. sekiz altıdan büyük olduğu için demek ki kenar uzunluklarımız dört ve altı olacak. Benden dikdörtgenlerden birinin çevresini istiyor. Şuna dört, buna altı dedim. Şeklimizin bir tanesinin çevresi için dört ile altıyı toplayıp ikili çarpıyorum. iki çarpı ondan yirmi santimetre olur. Sorumuzun cevabı Denizli seçeneğidir diyoruz. Evet, geçelim bir sonraki sorumuza. Aşağıda A sayısına ait çarpan ağacı verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerin hangisi yanlıştır diyor. Şimdi gençler öncelikle baktığımız zaman beş ile yirmi birin çarpımı B'yi verecek. B'nin değeri yüz beştir. Şimdi yirmi bir için gençler ya üçe yedi diyeceğim veya yediye üç diyeceğim gençler. Hangisi yazacağımız önemli değil burada. Evet, ikisini kullanmak zorundayız. yüz beş ile ikinin çarpımında A'nın değeri iki yüz ondur. Benden A seçeneğinde A sayısının asal çarpanları toplamı on yedidir diyor. Asal çarpanları iki, beş, üç ve yedidir gençler. Bakın buradaki ağacın ucundaki dallardaki sayıları toplasam iki artı beş artı üç artı yediden on yedi olur. A seçeneği doğrudur. B bölü D işlemin sonucu en fazla otuz beştir diyor. B gençler zaten yüz beşti. Sonucun fazla olabilmesi için D'yi alabileceğim en küçük sayıyı alacağım. D'yi gençler üç alırız. Buradan da otuz beş sonucu elde edilecek en küçük sonuçtur. Yani B'de doğrudur.
B sayısı C sayısının çarpanıdır diyor gençler. B sayısı, bakın C burada üç veya yedi gençler. Evet, B C'nin çarpanı değil, C B'nin çarpanıdır. Bu ifade yanlış gençler. Evet, C şıkkı aradığımız doğru yanıttır. C ile D'nin toplamı, C ile D'nin toplamı gençler on yapar. A sayısının yani iki yüz onun bir çarpanıdır. Bu ifade de doğrudur diyoruz. Evet, bir sonraki soruyla devam ediyorum. Aşağıda bir kırtasiyede satılan dört ürünün fiyatı verilmiştir. Kırtasiyede bu ürünlerin her birine T L cinsinden kendi, fiyatların kendisi dışındaki en büyük iki çarpanların toplamı kadar zam yapılmıştır. Buna göre aşağıdakilerin hangisi bu ürünlerden herhangi birinin T L cinsinden zamlı fiyatı olamaz diyor. Şimdi on beşi çarpanlara ayırsak bir kere on beş, üç kere beşten. Kendisi dışında en büyük iki çarpanı üç ile beştir. Bunların toplamı sekizdir. O halde on beşe sekiz liralık zam yaparsam ürünün fiyatı yirmi üçtür. Bakın bunu D seçeneğinde görüyorum. Şimdi yirmi beşin çarpanları bire yirmi beş, beş kere beşten iki beşten bir tanesini sildim. Kendisi dışında gençler bakın bir ve beş var. Bu ikisinin toplamı altı yapar. yirmi beşe altı eklersek zamlı fiyatı otuz bir liradır. Bunu C'de görüyorum. kırk ikinin çarpanları bire kırk iki, ikiye yirmi bir, üç çarpı on dört şeklinde devam eder. Kendisi dışında en büyük iki çarpanı yirmi bir ile on dörttür. yirmi bir artı on dörtten otuz beş lira zam yapılması lazım. kırk ikiye otuz beş eklersek zamlı fiyatı yetmiş yedi lira. Bakın seçeneklerde göremiyorum. on sekizin çarpanları bire on sekiz, ikiye dokuz, üçe altıdır. Kendisi dışında en büyük iki çarpanı dokuz ile altının toplamı on beştir. on sekize on beş lira eklersek zamlı fiyatı otuz üç lira olabilir. Gördüğünüz gibi de, e, A seçeneğini elde edemeyiz ve A şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır deriz. Aşağıda kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı ve bir yüzün alanı kırk iki santimetre kare olan dikdörtgen biçiminde bir kağıt verilmiştir. Bu kağıdın bir kenar uzunluğu yarısına, diğer kenar uzunluğu üçte birine indirildiğinde, yani işte yarısı demek ikide bir demektir. O halde şöyle düşüneceğim. Birisi ikiye bölünecek, birisi de üçe bölünen bir sayı lazım. Ve sonuçta yine bu kenar uzunlukları birer tam sayı olmaktadır diyor. Buna göre elde edilen dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir diyor. Önceki kırk ikiyi çarpanlara ayıralım. bire kırk iki, ikiye yirmi bir, üçe on dört, dörde bölünmez, beşe bölünmez, altıya yedi. Bakın hem ikiye bölünen hem üçe bölünen kenar arıyorum. Şimdi iki ile yirmi bir alırsam ikinin yarısı gençler bir olur. yirmi birin üçte biri de bunun yarısı olduğu için ikiye böldüğümüzü gösterelim. yirmide bir bölü üçe çarparsak bu da yedi olur. O halde yeni dikdörtgenimizin kenarları Şöyle sevgili arkadaşlar bire yedidir. Benden bunun çevresini istedim. iki çarpı bir artı yedi. bir ile yediyi topladım sekiz yaptı. iki kere sekizden çevresi on altı santimetre ile Ceyhan seçeneği aradığımız doğru cevap olur diyoruz. Evet, Yiğit elindeki cevizleri yedişerli grupladığında iki cevizi, evet, dörder grupladığında üç cevizi artmıştır. Yiğit'in cevizlerin sayısı üç basamaklı bir sayı olduğuna göre ceviz sayısı en az kaçtır diyor. Şimdi gençler yediye bölünüyorsa o halde yedinin bir katı, evet yedinin bir katının iki fazlasıdır. O halde yine aynı cevizler dörderli gruplandığı zaman dördün A katının üç fazlasıdır. Şimdi bakın ben buraya beş eklersem gençler buraya da beş eklemem gerekir. Şimdi beş eklediğim zaman evet sol taraf yedinin katı olur ama beş eklediğim zaman burası dört A artı sekiz olur. Evet bakın burada dört A artı sekiz de evet ne olmuş oluyor gençler? E, sekiz dördün bir katı olmuş oluyor. O halde burada ceviz sayısı evet beş fazlası işimize yarayacak diyoruz. O halde cevizin beş fazlası şeklinde düşüneceğim. Cevizin beş fazlasını düzenlediğim zaman yedinin e, katının iki fazlası. Burası gençler dört A artı sekiz demek. dört parantezini alırsam dördün bir katının e, A artı ikinin dört katı gibi düşüneceğiz. Bunu da yedi x artı iki dediğimizi düşünelim. O halde yedi ile dördün ortak katı olacak. yedi ile dördün ekoku yirmi sekiz veya yirmi sekizin katlarını düşüneceğim. üç basamaklı gençler yirmi sekizin e, üç kere dersek e, ne yapar gençler? seksen dört yapar. dört katı dersem dört kere sekiz otuz iki, elde var üç. dört kere iki sekiz, üç daha on bir. yüz on iki gençler, yüz on iki ceviz sayısı değil, cevizin beş fazlası. Yani C artı beş yüz on iki ise ceviz dediğimiz C'ydi burada. Cevizin değeri yüz on ikiden beşi çıkartırız ve yüz yedi olarak değerlendirmem lazım. yüz yedi yanıtını da B seçeneğinde doğru yanıt olarak görüyorum. Altıncı sorumuza bakalım. Onur öğretmen öğrencilerin düzenli kitap okuma alışkanlığı kazandırmak için bir etkinlik yapmıştır. Bunun için aynı renk olanların özdeş olduğu altlar, altlarında yazılı olan kader sayfasını temsil eden aşağıdaki daire şeklindeki kartonları kullanmaktadır. Onur öğretmen iki öğrencisi Aliye ve Osman'ın okudukları sayfa sayılarına karşılık gelen kartonlarını üst üste gelmeyecek ve çapları doğrusal olacak şekilde aşağıdaki gibi yapıştırmıştır. O halde gençler bakın bunun yarıçapı on ise çapı yirmidir.
Burası yirmi yirmi devam ediyor ve yirmi ile bitiyor. Çapı yani yarıçap on dört ise çapı yirmi sekizdir. Aşağıdan baktığımız zaman da Osman'ın kitapları yirmi sekizer yirmi sekizer devam ediyor ve yirmi sekize bitiyor. O halde bu uzunluk gençler bizden farkın en az olması istediği için hem yirminin hem de yirmi sekizin en küçük ortak katıdır. yirmi ile yirmi sekizin ekokunu bulalım. ikiye böldüm on, on dört. ikiye böldüm beş, yedi. beşe böldüm bir, yedi ve yediye böldük bir. O halde iki sayımızın ekoku, buradaki uzunluklar ikinin karesi çarpı beş çarpı yedi. dört kere beş yirmi, yedi ile çarparsak yüz kırk santimetre. Şimdi yüz kırkı yirmiye bölersem gençler, burada Aliye yedi tane kitap okumuş demektir. Yani dairelerden yedi tane var. Bir tanesi yirmi beş sayfayı temsil ediyordu. yedi çarpı yirmi beşten yüz yetmiş beş sayfa kitap okumuş demektir. yüz kırkı burada da yirmi sekize bölüyorum. Evet, Osman beş tane kitap okumuş ve her sayfa, her kitap elli sayfaydı. beş kere elliden bu da iki yüz elli sayfa okumuş. Bizden aradaki farkı istemiştim. iki yüz elliden yüz yetmiş beşi çıkarıyorum. Aradaki fark yetmiş beş sayfadır deriz ve bunu da Bolu seçeneğinde doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, aşağıda verilen birinci grupta beş T L'lik, ikinci grupta yirmi T L'lik banknotlar bulunmaktadır. Bu gruptaki, bu iki gruptaki T L cinsinden para miktarları birbirine eşittir. O halde birisi beşin katı, diğeri yirminin katı olacak ve bunlar birbirine eşit olacak. Yani işte beş ile yirminin ekoku, evet bakın yirmi beşin katı olduğu için ekoku yirmidir. Yani yirmi T L burada olsa, yirmi T L burada olsa toplamda gençler yirmi, yirmi daha kırk olur veya kırkın katı olacak deriz. Bizden e, birinci ve ikinci gruptaki toplam para miktarı hangisi olabilir diyor. Gençler seçeneklerde kırkın yedi katını görüyorum. kırk kere yediden iki yüz seksen olabilir. Bakın burada A seçeneği aradığımız doğru yanıttır. kırkın katı olması gerekir diyoruz ve A şıkkını işaretliyoruz. Evet, geçelim bir sonraki soruya. Aşağıdaki şeklin her bir bölmesine bir doğal sayı yazılacaktır. Her bir bölmenin içindeki sayı ortak kenarı olan bölmelerin içindeki sayı ile aralarında asaldır. Kırmızı bölmelerde yazılı sayılar birbirinden farklı ve ikişer tane asal çarpanı olduğuna göre sayıların toplamı en az kaçtır diyor. Şimdi gençler doksan sekiz ve altmış sekizi incelersem doksan sekizi ikiye böldüm kırk dokuz, kırk dokuz da yediye bölünür. Yani içinde iki ve yedi var. E, altmış sekiz de gençler iki ve on yediden oluşuyor. Şimdi asallara baktığım zaman iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on beş, on yedi şeklinde devam ettiğimizi düşünelim.
O halde kırmızıya baktığımız zaman sol üstteki gençler bakın e, en küçük olacak şekilde burada iki, on yedi var, iki, yedi var. O halde buraya üç kere beşten on beş değerini çok rahat verebiliriz. Evet, üç kere beşten on beş dedik. E, sayılar birbirinden farklı olacak. Şimdi buraya da gençler bakın üçü kullanırsam, evet, üç ile beşi kullanamayacağım çünkü sayılar birbirinden farklı demişti. O halde iki, yedi, üçü kullandım, on yediyi kullandık. O halde ne kadar? iki, üçü, beşi, yediyi kullandık. Bir de on biri kullanırsam bu sayımız da otuz üç olur. Benden bu ikisinin gençler toplamını istedi. otuz üç ile on beşi topladığım zaman kırk sekiz olur, aradığımız yanıt A seçeneği olur diyoruz. Evet, dokuzuncu sorumuzda aşağıda boş alanları verilen bellekler gösterilmiştir. Bu belleklere hiç boş yer alma, kalmayacak şekilde megabayt cinsinden tam sayı olan aynı boyutlu resimler kaydedilecektir. Buna göre kaydedilecek resim sayısı en az kaçtır diyor. Gençler resim sayısının az olması için resimlerin boyutunun en fazla olması lazım. Yani sekiz yüz kırk ile dokuz yüz altmışı bölen en büyük sayı olması lazım deriz. Her ikisi de sıfırla bittiği için ondan başlayarak bölelim. seksen dörde doksan altı. Her ikisini böldü işaretliyorum. ikiye böldüm kırk iki. Evet, doksan, doksan altıyı ikiye böldüm kırk sekiz. Her ikisini böldü işaretleyelim. ikiye böldüm yirmi bir, yirmi dört. Evet, ortaklardan gidebiliriz gençler. üçe böldüm yedi. yirmi sekiz, yirmi dördü üçe böldüm sekiz. Her ikisini böldüm. yedi ile sekiz aralarında asaldır. Başka ortak bölen çıkmaz. O halde E B O P'ları ikinin karesi çarpı üç çarpı ondan dört kere üç on iki, on ile çarptım yüz yirmi olur diyoruz. Şimdi sekiz yüz kırkı yüz yirmiye bölersem yedi tane resim gelir. dokuz yüz altmışı yüz yirmiye böldüğümüz zaman da sekiz resim olur. Bizden bu ikisinin toplamını istedim. yedi artı sekizden on beş tane resim olur en az deriz. Ve B seçeneğini doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, şöyle onuncu sorumuza bakalım. Aşağıda bir manavda satılan iki kasa aynı cins elma gösterilmiştir. Bu kasalara kilogram cinsinden doğal sayı olan miktarlarda elma eklendiğinde son durumda her bir kasada bulunan elmaların kütlelerinin kilogram cinsinden asal çarpanları iki ve yedi olmuştur. Buna göre kasalara sonradan eklenen toplam elma miktarı en az kaçtır diyor. Gerçi iki ve yedi ise yani iki ile yedinin ortak katından on dört veya on dördün katı olması lazım. Şimdi ekleme yaptığım için yirmi beşten büyük on dördün gençler bakın iki katı, yani ikinin karesi çarpı yedi gibi düşünürsem birinci elma kasasını yirmi sekize ayarlayalım. yirmi sekizden yirmi beşi çıkartırsam buraya üç kilogram eklemişiz demektir.
Şimdi yirmi sekizin altmışı geçecek şekilde katlarını düşünürsek gençler, yani iki üzeri üç çarpı yedi gibi düşünürsem buradan elli altı olur. iki üzeri dört çarpı yedi dersem on altı kere yedi yüz on iki olur. Şimdi gençler ikiyi değil de yediyi arttırsaydım, yani yedinin karesi çarpı iki dersem bu da iki kere kırk dokuzdan doksan sekiz olur. Bakın en az dediği için yüz on iki değil doksan sekizi alacağım. Burada da doksan sekizden altmışı çıkarıyorum. Buraya da otuz sekiz kilogram eklemem gerekir diyorum. Ama üç artı otuz sekizden en az kırk bir kilogram eklemem lazım. Ve C şıkkı da aradığımız doğru cevap olur diyorum. Evet, devam edelim ve bir sonraki soruya geçelim. Ön yüzü dikdörtgen şeklinde özdeş dört fayans aralarında boşluk kalmayacak şekilde birleştirilerek aşağıdaki yapı oluşturulmuştur. Fayanslardan birinin santimetre cinsinden kenar uzunlukları aralarında asal olup bu yapının görünen alanı iki yüz kırk santimetre karedir. Yani işte dört tane alan iki yüz kırk ise iki yüz kırkı dörde bölersem her birinin alanı altmışar santimetre karedir. Benden bu yapının çevre uzunluğunun en az değerini istiyor. Şimdi altmışın çarpanlarını düşünürsek bir kere altmış, iki kere otuz, üç kere yirmi, dört kere on beş, beş kere on iki, altı kere on. Şimdi aralarında asal olacağı için gençler altı ile onu alamam. iki ile otuz, bir ile altmış alınabilir. iki otuz alınmaz. bir altmış alınır, üç yirmi alınır. dört ile on beş alınabiliriz ve beş ile on iki alabiliriz. Şimdi çevrenin az olması için gençler birbirine yakın olan, evet beş ile on iki almam lazım. Yani şuraya beş, şu uzun kenar on iki dediğimi düşüneyim. Evet gençler bakın burası on iki. O halde şu uzun kenarları on iki diyoruz. Sevgili gençler bakın şu ikisinin toplamı, şimdi on iki burada var, on iki burada varsa, on iki burada kaldıysa bu ikisinin toplamına da on iki kalır. Şöyle gösterelim. Burası on ikidir. Aynı şekilde bu ikisinin toplamı da on ikidir. Evet, uzun kenarları hallettim. Kısa kenarları da beşti. Şöyle beşleri de gösterelim. O halde baktığım zaman bir, iki, üç, dört tane on iki artı bir, iki, üç, dört, beş, altı tane beş. dört kere on iki kırk sekiz artı altı kere beş otuz yaptım. kırk sekizi otuzu toplarsak da yetmiş sekiz santimetre ile Bolu seçeneği aradığımız doğru yanıt olur deriz. Evet sevgili arkadaşlar, bu soruyla da videomu burada bitiriyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.